Right now, lick it good, lick this just like you should my neck.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir Mobile Legends videosuna hoş geldiniz. Bugün Argus ile oynuyoruz. Argus ile XP koridorundayız. Hadi başlayalım. Hemen videomuza, hemen oyunumuza. Elemanların eline vermeye. Büyük Usta 5'te şu anda rakiplere içinden geçeceğiz. Büyük Usta 4'e az kaldı. Sol tarafta ama hiçbir şey yok. Argus ile savaşçıdayız. Minyonlar geliyor. Şu minyonları kesip biraz XP kazanacağım da arkada büyücü var. Büyücünün namına. Orospucu ne kadar vuruyor ya. Gel ananı bir sikeyim gel. Ya beni oraya atma koyayım babana ya. Alırım onu. Wow bebeğim. Üstüne ışınlanayım da canım az ya. Götüne koydum onu ama nasıl koydum?
I am the only judge of myself.
Ben bir makineyim. Bravo Argus. Argus da yeni çıktı bana arkadaşlar. Yeni karakterim. Bence gayet yani ilk oynayışım. Görünüş falan güzel. Kendi de gibi güzeldir, yakışıklıdır. Şurada canavarı keseyim de XP kazanacağım.
My once merciful heart is burning with fury. Only the strongest shall survive.
Biraz hasar az, o da 2 level izleyedir herhalde. Amına kodum ölmedi ölmüyor. Canavarını sikeceğim şimdi ya. Canımın yarısı gitti ya.
Some may fear death, but that
Şu soldan yine tekrar devam edeceğim. XP koridorundan şu Bokatelli'yi yine öldüreceğim. Bokali'yi. Bokili.
for the lost souls.
Oğlum ölüyoruz amına koyayım. Senin götüne korum öyle, kaçma yok.
Bloodshed and violence nourish me.
Kaçma yok. Şu ölüm bağışıklığını açacağım.
There goes my mercy.
Show yourselves, you foolish beings.
Şunu da alayım arkadaşlar. Şunu keseceğim.
The shadow
Vay vay vay, şimdi işte oldu, şimdi oldu, şimdi oldu.
Slain the turtle.
Şimdi oldu, güzel oldu. 5 level atayım kendime. Gel lan buraya göt. Bekle, o adam öldürmek kolay, o adam öldürmek kolay. İlhamı ver, ver bana ilhamı. Amımı siktiler.
Don't ever say her name. The name Rafaela.
Neyse en azından ölmedim de ışınlanayım.
Show yourselves,
Canım dost.
An enemy has been slain.
you foolish beings.
Can ve manamı yeniledim.
Destroyed a turret.
Şimdi gideyim şurada 2-3 tane daha canavar keseyim. Bari bir 7-8 level olayım da adamların levelleri yüksek. Biraz sıkıntı olmasın bizim için.
And violence nourish
Yani ha, iyi karakterim iyi karakter. Çok kötü bir karakter değil ama güzel yani, teke tek de işlerinden geçerim onları. Canım yine gitti, amına koyacağım ya. Ama bir yardım edin la.
There goes my mercy.
Tamam yeter o kadar. Siktir git. Bir yerde saldırı oluyor. Şu sol tarafa gideceğim, gel. Arion Derbon gel bakayım benimle. Sen kim istersen bekleyen amına kodum. Ya benim kilimi çaldınız. Siktir git yanımdan ya.
They fear death, but that would be me.
Piç. Şu golemi de keseyim.
I am the only judge of myself.
7 seviye atmam lazım benim. Kendim 7 seviye atarsam müthiş olur. At artık da artık at da.
Attack the turtle.
For the lost souls.
Şunu da keseyim. Sen nereden geldin orospu çocuğu? İlhamı ver. Ya öldür geçeceğim. Beklesinler.
My once merciful heart is burning with fury.
7 seviye oldum yeter. Biraz da yükselmem lazım sadece.
Ally has been slain.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok abi. 600 al bari.
Your team destroyed the enemy has slain the turtle.
Buz tırpan da alayım. Yarrak işte.
Saldırıya bak bak. Ananı sikeyim. Amımıza koydular. Bak böyle olmadı. Arkadaşlar. Öyle yani 3'e 1 girmek kolay değil. Onun için götümü siktiler orada.
Would be right.
Uzaklaşıp tekrar gideceğim. Şu sol tarafta bak. Bak o soldakini ben alırım teki tekte. Gelsin. Teki tek gelin lan.
Launch attack!
Teki tek gelsinler. Vokali bak, vokali bak, vokal.
Has been slain. You have slain an enemy.
Öyle korum götü. Dedim ya teke tek de alırım diye. Bizim kuleyi yıkacaklar bir de.
Kill.
Yani. Baba izin verir mi öyle bir şey? Gelin bakalım şu kuleyi indireceğiz.
Unstable network. Your team destroyed a turret.
All shall be judged, be it human or demon.
Bravo.
An enemy has been slain. Shut down. An enemy has been slain.
Çok güzel. Şu anda çok güzel ilerliyorum. Müthişim.
Only the strongest shall survive.
9 olduk. Bunların götüne bir gireyim de.
Ally has been slain.
Bırak beni bırak. Orospu çocuğu.
Ally has been slain.
Şu parayı az daha büyütüp güçlü bir şey alacağım. Öyle çok şey almak istemiyorum.
Our turret has been destroyed.
Orada yani bana şey vurmasa beni indiremezdi. Orada taret vurdu bana. Taret vurmasaydı bok yapamazdı yani. Öyle göt deliğine zorum senin. Gel buraya bir de 10 seviye 10 seviye gel. Gel. Gel ilhamı ver bana. La açıl. Özel gücüm açılma. Çalma onu. Amına kodum. Ha ben öldürdüm tamam.
Initiate retreat.
Güzel.
Overbearing clerics, be ready for my fury. For the lost souls.
Şunu alayım. Buna böyle tek giremem. Tek girersem götümü siker. Bunun amına koyacağım ben.
Don't ever say her name. The name.
Oğlum 2'ye 1 oldu. Ananızı sikeyim. Orada.
The shadow in my heart is deeper than
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bu maç bizde. Bu maç kesinlikle bize. Şunu öldürüp şunu keseceğim. Para kazanmam lazım.
Your team destroyed a turret.
Bunlar hem canlı XP'si hem de para gelecek. Para da güzel gelir.
Godlike.
Siktir git lan.
Initiate retreat.
Hasar yükselteceğim.
Ally has been. Our inhibitor turret is under attack.
Tamam, ben bunu böyle öldürdüm. Şey yapmadan sıkıntı yok. Şimdi şuraya geldim.
Request backup.
Toplananlar şunu keseceğim.
All shall be judged.
Gel buraya orospu çocuğu.
Immortality or death.
Ya bırakın beni de sikeyim onun anasını da.
Lord. Request backup.
Toplanın. Ananı sikeyim. Lord geliyor.
Launch attack. Request backup.
Lord sağda götümüzü sikecek.
My once merciful heart
Initiate request backup.
The world born in darkness will end in darkness.
Lord keseceğim ben. Lord keseceğim. Sakin olun.
There goes my mercy.
Tamam öyle.
Launch attack.
Bloodshed and violence nourish me.
Arkadaşlar şimdi beni biraz beklesinler. Çünkü şimdi koyacağım gök deliğinize.
Our turret has been destroyed.
Gök deliğinize şimdi koyacağım. Ananı sikeyim. Bunlar içinden geç.
Only the strongest shall
Oğlum MS'in çıkma vakti miydi? Ananı sikeyim, bize saldırıyorlar.
Shut down. Enemy killing.
Oğlum MS düzelsene.
Our base is under attack.
Ya oyunun amına koyacağım ya.
Be Raphaela.
MS berbat.
Bloodshed and violence nourish me. Shall be judged, be it human or demon.
Oğlum biz niye yeniliyoruz şu anda? Sol taraftan götümüzü siktiler.
An enemy has been slain.
Immortality
Attack. An enemy has been slain. You have been
Benim yine götümü siktiler.
Full heart is burning with fury.
Tankçı sen onları kes. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar.
Don't ever say her name.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Hasarı da fullleyeyim.
Initiate retreat.
Overbearing clerics, be ready for my fury.
An ally has been slain. The enemy has slain Lord.
For the lost souls.
Beni görüyor zaten. Her zaman beni görecek. Anasını sikeyim.
Team destroyed a turret.
The world born in darkness. Immortality or death.
Kestim yatırım.
Team destroyed a turret. Shut down. You have been slain.
Güzel oynadık. Yine güzel oynadık arkadaşlar. Yine bir boka yaradık en azından. Sakin olun.
Show yourselves.
Our turret has been destroyed. Launch attack.
Only the strongest shall survive.
Launch attack.
Benim MS tavan.
Some may fear death, but that wouldn't be me.
Ally has been slain. Killing spree.
Pençe almayacağım ben. Oğlum ben niye şey alamıyorum?
Initiate retreat.
There goes my mercy. Immortality or death.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
Ya MS'ini sikeyim ya.
Initiate retreat.
MS'ini sikeyim gerçekten ya. Dur doğru dur da.
An enemy has been slain.
Gözünü seveyim. Gözünü seveyim yükselme de bir anda. Bir anda yükselme de.
An enemy has been slain.
Durdu oğlum.
Launch attack.
Oğlum bunların hep ne Lord amına koyayım. Dur Lord'u keseceğim.
Attack the Lord.
Anasını siktimin Lord. Gel buraya. Gel buraya.
Or death.
Kesin lan şu Lord'u.
Launch attack.
Some may fear death, but that wouldn't be me.
An ally has slain.
Ben keseyim götünü sikeceğim.
Attack.
Shadow in my heart is deeper than the abyss. Immortality or death.
Our base is under attack.
Şimdi gel. Gel şimdi gel ananı sikeyim gel. Dur amına koyayım senin dur.
Overbearing clerics, be ready for my fury.
Üste ışınlanmam lazım çünkü bizim anamızı sikiyor, ebemizi sikiyorlar orada.
Şu şeyin arkasına gideceğim. Lord'un. Lord beni bekle. Beni bekle Lord. Halledeceğiz. Bütün her şeyim full şu anda. Bir sıçramam yok. Sıçrama da full.
Has been slain.
7'ye 5 oynuyorum. Bekleyin bir dakika. Benim bir iki kill çalmam lazım.
Slain. Double kill. Not bad.
Amına kodum yine gördü beni ya. Dur onu ben çalacağım la. Ne çalacaksın amına koyayım, saldır şuraya. Bocci gel buraya orospu çocuğu. Oğlum ben burada niye tek yiyorum? Ah öldürdük. Adamların yeri tek yiyordum az daha ya. Sorun yok.
Victory!
Kazandık yine. Sıkıntı yok. Büyük usta. Kaç olduk amına koyayım? Ha, büyük usta 4 olduk. Biraz sikko gibi oynadık ama olsun. Argus'la bu kadar. Dağınıklık berbat çünkü çok kötü şeyler aldık. 4.6 verir bize. Malız.